İç baba, iç, iç, iç küçük aslan, sen hak ettin iç. Mamiş, mamiş, mamiş. Şimdi baba bugün bir olay oldu. Bu olayda herkesin ders alması ve bilinçlenmesi için sizlere paylaşıyorum. Şimdi ben normalde kedileri ne kadar sevdiğimi bilirsiniz ama kedileri evin dışında beslemeyi seviyorum. Hani işte tüyüdür müyüdür eve girmemesi için mesela dışarıda sevmeyi tercih ediyorum. Hani bahçede. Ama bugün yaşadığım bir olay kedinin de evde mutlaka besleneceğini bizlere babacığım idrak ettirdi, anlattı bize. Olay ne biliyorsun baba? <laughs> Şimdi demin kediye normalde dışarıda ıvır zıvır veriyorum işte yemek artık işte süt falan filan yumurta her neyse. Ne varsa onu veriyorum işte o esnada. Kedi ısrarla içeri girmeye çalıştı. Israrla içeri girmeye çalıştı. Ben dışarı kovdum. Kızdım mızdım hatta işte üstüne su attım. Hani kaçsın biraz zararsız bir şekilde. Sonra baktım yine içeri girmeye çalışıyor. Sinirlenmeye başladım. <laughs> Ondan sonra mutfağa gittim. Tepsiyi götürdüm. Bir baktım arkamdan içeri gelmiş. İçeri gelmiş. Meğersem hayvan ısrarla niçin içeri girmeye çalışıyor biliyor musun? Ya bir şeyleri sezmiş ya da bir şeyin kokusunu almış. Ama biz idrak edemiyoruz tabii. Anlamıyoruz çünkü. Neyse mutfağa geçtim baba. Mutfağa geçtim, baktım arkamdan geldi. Gelmiş içeriye. Tam kızacaktım, sinirlenecektim yani tutup dışarı atacaktım. Lan baba bir baktım kral ne yapmış biliyor musun? Kırk ayak değil de çiyan. Bak kırk ayak ayrı, kırk ayağın zararı yok ama çiyanın zehri var. Çiyanı yakalamış abi, patileriyle dövüyor. <laughs> Ya sen var ya sen bir aslansın aslan. Yemin ediyorum küçük aslansın. Videosunu da çektim. Birazdan bu videonun devamını atacağım zaten. Yani bu olay bizlere şunu anlatıyor baba. Kedi temizdir. Zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de beslemiştir evde. Bizzat adamın pilavını yemiş. Bak peygamberin pilavından yemiş, adam devamını yemiş. O kadar ki temiz bir hayvan. Yani evde de beslenmesi şart baba. Gece mesela biz yatarken o akrep gelse ısırsa ne olur baba? Sabaha kadar öldün gittin. Çiyan araştır mesela, zehri aşırı derecede pis bir hayvan. O yüzden de baba bu tür küçük zehirli şeylerden bizi koruyacak olan kral kedidir baba. Götüreceğim bunu ya. Dağ evine de götüreceğim bu küçük kralı. Küçük mamiş, küçük mamiş. Abi onu dağ evine götürecek. Orada mamişleri gezdirecek. Bak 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 hiç ummadığım yerde ne çıktı. Bak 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 evde ne varmış haberimiz yok. Görüyor musun? Bak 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 kedi gitti buldu. Görüyor musun bak. Şerefsiz ya. Görüyor musun? Bak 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 piçe bak bak. Ananı sikeyim. Evde bildiğim bu varmış. Bak ben görmedim. Bak kedi nereden geldi, nereden gördü görüyor musun bak. Demek ki bu kraldan şart. Bırakma sakın gitmesin. Bırakma bırakma bırakma. Heh.
Vur, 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 kafasına vur, kafasına vur, bırakma. <laughs> Psiko, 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 bırakma onu. <laughs> Yok sen kralsın kral. Yemin ediyorum sen bir kraliçesin ha. Getir buraya getir. Bak kaçar, getir buraya getir. Bırakma kaçsın. Bırakma, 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 buraya getir. <laughs> Psiko, psiko, psiko. Isırma seni, ısırır bak, zehirli. Yeme anneciğim yeme, o zararlı zararlı, seni ısırır o, zehirli zehirli. Dur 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 dur, zehirli. <laughs> Yeme, seni zehirler o, zehirler. <laughs> Psiko, psiko, psiko. Taşak taşak taşak. Sikim yemeye başlasın. <laughs> Yemez sakın, o seni zehirler. Herif bu yeme, o zehirler seni bu <laughs> Zehirler seni. Hani şimdi zehirler o. Canlar, hazır bu olay olmuşken, hazır bu videoyu çekmişken, hazır bu kralın bu güzel olayına tanık olmuşken kedilerle ilgili diyorum bugün aklıma ne gelen varsa sizlere aktarayım. Çünkü hayvanlarla ilgili insanların çok böyle yanlış şeyleri var. Yanlış davranışları, yanlış düşünceleri falan filan. Şimdi evvela yıllarca, yıllarca bize empoze edilmeye çalışan, bize saplanılmaya çalışan ve saplatıldıkları şey. Bildiğin sapladılar bize. Benim gibi bir kraldan evvel kimse açıklamadığına göre bize babacığım her türlü sapına kadar köklemişler baba. Neydi o saplama olayı? Kediler nankördür denen zırvalık.
Yıllarca, asırlarca nerede ne kadar salak varsa gidin 7'den 70'e hepsi der ki kedi nankördür, kedi nankördür. Ya baba bak açıklamasını yapayım. Birincisi kedinin nankör olmak gibi ihtimali yok. Yok yani bildiğin yok çünkü kedi bizzat Allah tarafından yönetiliyor. Yani kedinin mesela senin gibi nefisi yoktur. Senin gibi çalışıp biriktireyim falan filan şudur budur mal mülk biriktirme falan filan işte şehvet arzusu bilmem ne hiçbir şekilde öyle duyguları yoktur. Yani kediler bildiğin bir nevi Allah'ın melekleridir. Yani bunlar mesela çiftleşirken bile mesela doğası gereği. Allah ne zaman bunları programlamışsa o zaman. Onun dışında mesela çiftleştikten sonra mesela bir erkek kedi yanaşsın asla yüzüne bile bakmaz. Hiçbir şekilde de yani şey yapmaz, yanaşmaz. Hırlaşmaz vesaire vesaire. Ama insanoğlu dünyanın en yakışıklı erkeği ol. Yani dünyanın en karizmatik, en kral, en iyi tokmakçısı, 25-30 cm dalgası bile olsun tamam mı? Namusuma, dinime tamam mı? Öyle birine bile sahip olsa yine de maymun gibi gözü dışarıda. Onu mu üstüne çekse, bunu mu üstüne çekse falan filan hesapları yaparlar. Yani asıl nankör, asıl ahlaksız, asıl sapık, asıl şerefsiz insanoğludur. İnsanoğlunun dışında abi böyle bir şey yok. Melekler yani hayvanlar bildiğin melek, öyle bir ihtimal yok yani. Allah çünkü onu öyle göre programlamış. Okey? Şimdi geçelim ikinci bir olaya. Şimdi hayvanlar tamam hayvanlar. Örnek veriyorum insanlar tamam insanlar. İnsanlar giderler mesela tamam mı? Senin eşine de göz dikerler, senin işine de, ekmeğine de, aşına da, bacına da, kızına da, anana da her şeyine göz dikerler. Anladın mı? Yani asıl nankör insanoğludur. Çünkü insanoğlu tamam insanoğluna Allah beyin vermiş, mantık vermiş ve öleceğini biliyor ve ölecekten sonra hesaba çekileceğini biliyor. Ve bunlara rağmen babacığım her türlü nankörlüğü yapıyor. Adama gidiyorsun en dar günde yardımcı oluyorsun. Adam düzlüğe çıkar çıkmaz orospu çocukluğu yapıyor. Ne oldu babacığım? Asıl nankör insanoğludur. Bakın size en basit bir örnek daha vereyim. Allah'ın bize gönderdiği Kur'an-ı Kerim denen kitap. Asla değişmeyecek, kıyamete kadar da değişmeyecek olan gerçeklerin olduğu bir kitap. Kitapta bir tane bile ayet bulamazsınız kedi nankördür diye. Hadisleri araştırın, peygamberlerin hayatlarını araştırın. Bir tane kedi nankördür diye ayet bulamazsınız veyahut da hadis bulamazsınız. Ama ve lakin baba, deminki anlattığım olay var ya hani asıl menbesinde mesela insanoğlu dedim ya, hani asıl orospu çocuğu insanoğlu, nankör insanoğlu dedim ya. Benim dediğimi doğrular, size şeyini vereyim, delilini sunayım size. Kur'an-ı Kerim'e gidin. Belki var ya kaç tane bir dünya ayette diyor ki insanoğlu nankördür, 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 nankördür. Hatta daha da ötesini söyleyeyim. Diyor ki maldır, şerefsizdir, çok affedersin biraz daha yani halk diliyle anlatsak orospu çocuğudur diyecek de işte Allah hani biraz kibar konuşuyor ya, hani kibar anlatması lazım ya, hani insanoğlu anlamaz ya, ondan dolayı işte ahlaksızdır, işte gafildir, işte ne bileyim akıl etmez, nankördür vesaire vesaire. Zaten nankör demek orospu çocuğu demek yani bir nevi, anladın mı? Ya Allah da tutup da Kur'an-ı Kerim'de böyle bir terim kullanmayacağına göre sen anlayacaksın onu. Yani babacığım kısacası insanoğlunun dışında dünyada nankör hiçbir yaratık yoktur. Bütün hayvanlar Allah'ın kontrolündedir. İstese de nankörlük yapamaz. Yani O meleklerin sana ne tür nankörlüğü olabilir ya? Senin işine mi, aşına mı, karına mı, bacına mı, anana mı göz dikecek? Zavallı hayvan zaten melek gibi bir şey ya. Böyle bir şey olması söz konusu mu ya? Ama tüm bunlara rağmen bakın şimdiye kadar o kadar bilge insanım diye geçinen var. Yok şu okulu okudum, yok profesörüm, yok çıkıyorlar TV'lerde işte kullu mullu falan filan falan da filan. Yani normal akademisyenlerden tutun din adamlarına, din hocalarına kadar hiçbir tanesi şimdiye kadar böyle bir şey aktardı mı? Aktarmadı. Yani bu kral farklı bir gezegende, farklı bir alemde abi, anlayın artık ya. Vallahi billahi. Ya biz neredeyiz, insanlar nerede? 50 tane din adamı var sağa solda çıkıp da programlarda bir dünya para koparan, bir dünya para sömüren, bir tanesi şimdiye kadar böyle bir şey söyledi mi? Yok. Ya boşun da boşu çoğu. Tamam bazılarında ilim var ama ilim derecesi de sınırlı. Yani nasıl diyeyim size, sınırlı derken herkesinki aynı değil. Kimine örnek veriyorum %5 vermiş, kimine %2 vermiş, kimine %1 vermiş, kimine 1,5 vermiş, kimine de 100 vermiş, kimine de 99 vermiş. Yani o yüzden de baba şimdi 99 verdiği adamla %5 verdiği adam bir olabilir mi? Yok. Arada uçuk fark var yani. Uçuk bildiğin uçuk, bayağı bir uçuk fark var. Ya. Ay, ay. Ya kediler böyle işte baba. Ya bir de baba düşünsene şu karşıdaki mesela o resimdeki o puma var ya, o puma ne kadar sevimli değil mi? Yani bunu beslemek herkes ister değil mi? Ama Allah bunu evcil yapsaydı, sokaklarda bundan fazla yaratmış olsaydı emin olun insanlar bunu gördüğü yerde taşlarlardı. Yani insanoğlu harbiden katıksız bir orospu çocuğu ya. Vallahi billahi ya. Ya. Allah kedigilleri yaratırken mükemmel yaratmış. Bak gözlerinin sürmeliğine bak, bak ağzının sevimliliğine bak, burnunun güzelliğine bak, kulaklarına bak. Ya her tarafını insanın sarılıp böyle öpesi geliyor, öpesi geliyor ha. Allah da bunu bildiği için, hani yarattığının güzel olduğunu bildiği için şimdi tutup da mesela aslanı veyahut da jaguarı veyahut da leoparı filan evcil yaratsa biz başa çıkamazdık. Hani besleyemezdik da hayvan her gün senden bir tane ceylan ister. Nereden bulak baba? <laughs> Yok böyle bir şey hani. <laughs> Hayvanın karnı doyması lazım. O da haklı, biz de haklıyız. Yani normal bir kediye zor bakarken jaguara, aslana, kaplana hiçbir şekilde bakamayız. Çok zengin olman lazım. O da yani herkesle olmadığına göre. Allah da bunu bildiği için ne yaptı? Bunların minyatürünü yapmış. Mesela kedigillerin daha minyatürünü, daha sevimlisini yapmış ve bizim emrimize vermiş. Yani sokaklardaki kediler. Yani bu kediler emin olun az bir olsaydı tamam, veyahut da dağlık alanda veyahut da vaşak gibi mesela ele geçmeyen bir hayvan olsaydı herkes bunları elde etmek için, beslemek için can atardı. Ama Allah fazla yaratmış, hani herkes sevsin diye cömert davranmış. Bu bir nevi cömert davranış yani. Fazladan yaratmış ki herkes sevsin, herkes nasiplensin, herkes beslesin diye. Ama insanoğlu bunu idrak edeceğine orospu çocukluğunda ısrar ediyor. Ondan sonra da diyor ki kedi nankör. Lan orospu çocuğu sen nankörsün sen. Senden başka nankör yaratık yok bu dünyada. Ey insanoğlu. Ay ay.
Şimdi diyecekler ki bu adam hem din anlatıyor hem seviyor. Oğlum anlamıyorsunuz, anlamıyorsunuz. O çelere söylüyorum ha, anlamayan mallara söylüyorum. Yani siz anlatsaydınız zaten yıllarca bir sürü mesela örnek veriyorum kibar bir şekilde anlatanlar var ama anlamıyorsunuz ha. Saplamadan anlaşılmıyor bazı insanlar ya. Vay dünya vay. Kedi nankördür olayı nereden çıkmış onu da söyleyeyim size, tamam mı? Şimdi İslamiyet'te tamam mı? Kedi kutsal bir hayvan, değerli bir hayvan. Hatta dünyanın gelmiş geçmiş en değerli insanından misal vereyim size. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orduyla bir yere gidiyor, orduyla savaşa gidiyor. Bir kedi görüyor, yavrularını emziren falan filan, tamam mı? Adam ordunun güzergahını değiştiriyor. Düşünebiliyor musun? O zamanlar otoyol yok, otoban yok, hiçbir şey yok. Dağlık bir alandan gidiyorsun. Dağlık bir alan. Düşünebiliyor musun? Yani ordunun güzergahını değiştirmek ne demek biliyor musun? Baya baya zor bir olay. Yani aynı şekilde köpeğe de yapmış. Köpek de denk gelmiş, köpeğe de yapmış. Yani ne kral insanlar varmış. Biz farkında değiliz ya. Yani insanlara niye bunu anlatmamışlar? Örnek veriyorum, peygamberin iyi bir insan olduğunu mesela nasıl yani bu kadar değerli bir insan olmadığını nasıl bilmiyoruz mesela? Okullara git. İşte peygamberimiz iyiydi. İşte herkesi severdi. Herkese güzellik yapardı falan filan. Yani nasıl oluyor? Sıradan bir şey gibi anlatıyorlar. Halbuki o kralın var ya, o kralı gereği gibi anlatsalar insanlar var ya, insanlar onu öyle bir sever ki ve sevmeli de. Yani çünkü adam dünyanın gelmiş geçmiş en değerli insan ya. Tartışmasız yani. Dünya onun için var olmuş ya. Bildiğin dünya onun için var olmuş. Hatta dünya yokken o kral varmış. Onun da olayını anlatayım size. Hazreti Adem Aleyhisselam ilk insan değil mi? İlk yaratıldığında. Adem Aleyhisselam yaratıyor Allah. Diyor ki işte Adem'le Havva'ya. Bakın diyor cennette yiyin, için, gezin, tozun, ne yaparsanız yapın ama şuradaki ağaca dokunmayın. Yani şuradaki meyve ağacı var ya, elma ağacı işte neyse diyor, oradakine dokunmayın. Yani onu yemeyin. Onu yerseniz sizin için kötü olmaz. Hani burada anlamayacak bir şey var mı? Yok değil mi? Hani tek tek kelime anlatmış. Yani bir nevi meleksin ve cennettesin. Meleklerle iç içesin. Ama ona rağmen şeytan denen nalet geliyor. Adem Aleyhisselam'ı kandırıyor. Ondan sonra o meyveyi yediriyor. Kandırırken de nasıl kandırıyor? Piç. Piç ya şeytan. Gidiyor mesela diyor ki Adem Aleyhisselam'la Havva anamıza diyor ki Allah diyor sizi yeryüzüne gönderecek diyor, tamam mı? Eğer diyor o elmadan yerseniz ömür boyu cennette kalacaksınız. Ama o elmadan yemezseniz diyor sizi bir mühlet sonra yeryüzüne gönderecek. Bunun için diyor bu meyveden yemelisiniz. Yiyeceksiniz ki ömür boyu cennette kalasınız. Bak herkesin bir zayıf noktasını buluyor orospu çocuğu ya. Ondan sonra Adem Aleyhisselam'ı kandırıyor. Adem Aleyhisselam'la Havva anamız o meyveden yedikten sonra işte bayağı bir şeyler oluyor. Ben kısa bir öz anlatayım. Ondan sonra Allah diyor ben size demedim o meyve ağacına yaklaşmayın, şeytana kanmayın falan filan. Ondan sonra Adem Aleyhisselam işte ağlıyor, sızlıyor falan filan, dua ediyor, tövbe ediyor falan filan. En son tövbesini kabul etmiyor. Çünkü adam sana bizzat birebir cennette açıklamış. Yani sen bir meleksin ve o nankörlüğü yapmışsın, o yanlışı yapmışsın. Bunun affı yok. Ona rağmen en son Adem Aleyhisselam cennete bakıyor. Cennetin girişinde La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazıyor, tamam mı? Yani onun anlamı neydi? Allah birdir. Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. Yanılmıyorsam öyle gibi bir şeydi.
Neyse baba, şimdi Arapça Marapça'ya girmeyeyim. İsteyen zaten Google Baba'dan yazar. O önemli olan olayın içindeki şey, detay. Adem Aleyhisselam en son Peygamber Efendimiz'e, pardon Allah'a ne diyor biliyor musun? Diyor ki burada yazan isim var ya Hazreti Muhammed. Eğer diyor orada yazan isim kimse diyor onun yüzü hürmetine ben affediyor. Ondan sonra Allah onu affediyor. Yani düşünün daha ilk Adem, daha ilk insan, daha dünya yok, hiçbir şey yok ortalıkta. Ona rağmen cennetin girişinde Muhammed Aleyhisselam'ın kralın ismi yazıyor. Yani bu da şu anlama geliyor. Dünya onun hatırına yaratıldı. Her şey onun hatırına yaratıldı. Bizler bir sineğiz yani bu deryada. Okey. Düşünsenize böyle bir kralı düşünün, insanların bize anlattıklarını düşünün. Ya. Adamın doğduğu geceyi gidin, araştırın doğduğu gece neler olmuş neler. Doğduğu gece çok böyle ne bileyim böyle pozitif olaylar da olmuş, çok negatif olaylar. Negatiften kastım mesela işte şeytani insanların yıkılmış, ateş yanıyormuş mesela yüzyıllardır o ateş sönmüş. Ya ne bileyim bir sürü mesela kötü yerler yıkılmış, harabeye dönmüş kendiliğinden adam tarafından. Ya neler olmuş neler ya. Gidin araştırın bu tür şeylere. Bakın önünüzde Google var, YouTube var. Yaz böyle iki tane tuş tıkla Peygamber Efendimizin hayatı yaz. YouTube'a gir yaz baba. 100 tane seçenek çıkar. 2-3 tanesini seyret. Bir şey kaybetmezsin. Çok şey öğrenirsin. Ya. Ve o kralın kedilerle ilgili olayını da söyleyeyim size. Adam Türkçe terimlerle tane tane demiş ki ne? Kediler nankör değildir. Kediler temiz hayvanlardır. Kediyi evde de besleyebilirsiniz. Kedi mekruh değildir. Hatta ve hatta kedinin içtiği sudan abdest bile alabilirsiniz demiş. Adam daha ne desin oğlum, beyin aklı mı yapsın insanlara? E ama insan olunma lafa da geldi mi kullu kullu. Arapça bilen kendini kullu kullu. O kullu kulluyu da niye söylüyorlar biliyor musun? Yani güya biz işte Arapçanın anlamını biliyoruz. E oğlum Arapça bilmek eğer şeyse, evliyalık alimse o zaman bütün Suriyeliler alim amına koyayım. <laughs> Var mı öyle bir dünya? Yani genelde o olayı bu yüzden kullandılar. Mesela bir tane din adamı çıkar işte, tamam mı? Bir tane ayetten misal verecek. Tane tane Türkçe terimlerle anlatsa insanlar daha net anlayacak ya. Arkadaş tutuyor olayı İngilizceyle süslüyor. Arapçayla işte kullu kullu falan filan. Ondan sonra tutuyor mealini tefsirini yapıyor. E oğlum onu söylemek marifetse, yani Arapça bilmek marifetse o zaman bütün Araplar, bütün Suriyeliler hepsi evliya alim. Var mı öyle bir dünya? Yok. Yani o yüzden de kimse Arapça bildiğin için kendine bir şey zannetmesin. Mesele Arapça bilmekte değil. Zaten Türkçenin, Kur'an-ı Kerim'in Türkçesi var. Mesele insanların net bir şekilde anlayacağı dilde anlatmak. Okey? Heh. Bu arada yüzyıllardır, asırlardır bir yanlış daha var. Onu da bugün değineyim. Hani örnek veriyorum size, Peygamber Arap diye. Yani insanlar mesela zannediyor ki işte Arap dini, işte Allah Arapları sevdi, Araplar üstün kıldı falan filan. Veyahut da Kur'an-ı Kerim niçin Arapça? Onu da söyleyeyim size. Veyahut da son peygamber niçin Arapların içinden çıktı? Bunu daha önce açıklamıştım. Bilmeyenler, kaçıranlar için bir daha söyleyeyim. Şimdi baba eskiden nasıldı biliyor musun? Eskiden internet yoktu. Elçiler vardı, peygamberler vardı. Peygamberler de mesela örnek veriyorum işte kabile kabile insanlar vardı ya. Şimdi bir kabileden mesela A kabilesinden çıkan bir peygamber, tamam mı, gidip de B kabilesine mesela bir şey anlatamazlar. Örnek veriyorum ya da o bir kabileden gelen bunlara bir şey anlatamazlar, anladın mı? O yüzden de Allahu Teala ne yapıyordu, tamam mı? Hangi kabileden çıkartacaksa peygamberi mesela o kabilenin içinden çıkartıyordu. Yoksa normalde peygamberlerin dini, pardon dili, ırkı falan filan yok zaten.
Yani şu dilden mi, yok Arapmış, yok bu onlara geçeceksin. Öyle bir şey yok. Peygamberler zaten Allah'ın elçileri, bir nevi melek. Meleklerin de zaten örnek veriyorum size, ırkı mırkı kökeni falan filan olmaz. Adamlar zaten dünya elçiliğe gelmişler. Senin götünü kurtarmaya gelmişler. Anladın mı? Heh, yani. Peygamber niçin Araplardan çıktı? Çünkü o zamanlar mesela Allah hangi kavme peygamber gönderse, hangi kavim mesela zıvanadan çıkmışsa, dinden çıkmışsa, insanlıktan çıkmışsa, çok affedersiniz davara dönüşmüşse o kavmin içinden peygamber gönderirdi ki o kavmi düzelsin diye. Son zamanlarda da Araplar mesela zıvanadan çıkmıştı, tamam mı? Dünyanın içine etmişti. Her türlü ahlaksızlık, şerefsizlik diz boyuydu. Bundan dolayı da Allah onların içine peygamberi çağırdı. Zaten başka bir yerden çıkarsaydı inanmazlardı. Bundan dolayı da ne yapıyor? Mazeretleri kalmasın diye aynı dilden onlara hitap etsin diye ne yapıyordu? Onların içinden çağırıyordu. Yani bu şu demek anlamına gelmiyor. Peygamber Arap'tı Marap'tı anlamına gelmez. Okey? Bunu da buradan bilgisini vereyim. Ay, ay. Bir TV'lerde milyarlarca para alıp da insanlara kullu kullu zırvalıklarını saygılayanlara bak. Bir de şu kralın anlattıklarına bak. He? Hepsini toplasan bu kralın şeyine yetmez. Hepsini. Kedi nankördür olayı da işte buradan geliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'da mesela kedinin yeri ayrıdır. Çok önem verilen bir hayvan, çok temiz bir hayvan ve Peygamber Efendimiz tarafından da sevilip beslendiği için sırf o adamın mesela örnek veriyorum çamurlamak için kediyi mesela kötü gösterirler. Hatta olayın içindeki bir sürü subliminal mesajları da söyleyeyim size. Tom ve Jerry veyahut da Sylvester'la Tweety. Yıllarca bizler bundan izlettiler. Yıllarca orada fareyi kahraman diye gösterirler. Kediyi hep nankör, kötü falan filan diye gösterdiler. Ne oldu? İnsanoğlu denen malların bilinçaltına abicim kedinin düşmanlığını yani sapladılar resmen. Ha, böyle köklediler beynimize yani. Biz de mal mal seyrettik. Şimdi küçükken mesela seyredersen kediyi kötü göster ne olur? Büyüyünce de aynı şekilde devam eder. Ağaç yaş iken eğilir hesabı. Hadi onu geçtik neyse baba, hadi onu geçtik neyse anne babalar da aynı. Anne babalar da salak. Çocuk mesela küçük doğan bütün çocuklar bir nevi melektir mesela. Hepsi de hayvanları sever. Kediyi de köpeği de sever. Çocuk mesela gidiyor kediyi seviyor ya. Annesi orada dese ki işte bak evladım kedi çok güzel bir hayvandır sevebilirsin falan dese, yani güzel bir şekilde olaya yaklaşsa o hayvan büyüyünce, pardon o insan büyüyünce yine her şekilde hayvansever olacak ve o hayvanları koruyup kollayacak, yemek verecek, yardımcı olacak vesaire vesaire. Ama hayvan gidiyor bir köpeği veyahut da bir kediyi seviyor. Annesi babası oradan hemen patlar. Elleme pis pis mikrop mikrop dokunma hasta olursun falan filan pislik pislik derse ne olur? O çocuğun içindeki abi kedi sevgisini öldürürsün. O çocuk da ileride bir orospu çocuğuna döner ve senin de ananı siker. He, bu kadar basit baba. Ondan sonra haberlerde görürsün filanca orospu çocuğu annesinin altınlarını çaldı, babasını soydu, babasını tuttu 5. kattan aşağı attı, annesini bilmem ne yaptı falan filan. Üzdüler namına koyayım. Hak etmişsin. Neye gelirsen onu biçersin. Bu kadar basit. Okey.
İnsan yetiştirseydin insan gibi karşılığını görürdün. Davar yetiştirirsen ona göre karşılığını alırsın. Yani bütün suç anne babalarda, büyüklerde. Çocukların bir suçu yok çünkü her çocuk dünyaya melek olarak gelir. Yani onu meleklikten kelekliğe çeviren yine insanoğludur. Ay, ay. Vay dünya vay, şu kralın anlattığı bilgilere bak lan. Keşke ben mesela, yani ben örnek veriyorum size şu an ergenlerin yaşında olsaydım, 15-16 o civarlarda olsaydım ve böyle bir kanala denk gelseydim, lan baba bu yaşımda, bırak bu yaşımı, ben bu şu an bildiklerimin hepsini 20 yaşımda edinirdim. Yani 3-4 sene içerisinde edinirdim. Yani. O yüzden de sizler çok şanslısınız. Allah'ın sevgili kullarısınız. Yatın kalkın değerini bilin bu kralın. Anlattığı her bilginin değerini bilin ve hayatınıza geçirin. Yanlışlarınızı terk edin. Okey? Çünkü hayat kısa. Başka bir düşünelim. Unuttuğumuz bir şey var mı? Şu kralın sevimliliğine bak, sevimliliğine, sevimliliğine, mamiş, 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 mamiş. İnşallah kısmet olursa dağ evinde de kedi besleyeceğim. Çünkü mecbur besleyeceksin. Çünkü burada çıyan varsa, yılan varsa, ki geçenlerde yılan da gördük kapının önünde. Küçük bir yılan bir yerde girmişlerdi. Nereden girmişse, yani yılan, çıyanın burada cirit attığı bir yer böyleyse abi dağ başında halı saha maçı yaparlar evde. Sabaha kadar seni uyutmazlar baba. Bir de sordum baba, öldün gittin dağ evinde, ne iletişim var, yani ne yol var, ne bir şey var, her şeye sen uzak. Gittin, öldün, araya gittin. Yani. Bundan dolayı da dağ başında kedi şart. Yani benim amacım ama nasıl bir kedi biliyor musun? Kedilerin hepsi güzeldir de benimkisi biraz daha dağ şartlarına uyum sağlayacak bir kedi olacak. Çünkü kartal gelir yer, tilki gelir yer, yani daha güçlü, daha atılgan, daha saldırgan, psiko bir kedi olmalı. Ha evde beslersen mesela daha uysal beslersin çünkü gerek yok bu tür şeyler. Ama dağ evinde mecbursun çünkü seversin, beslersin, ansızın bir tane şey gelir mesela. Ne bileyim yani tilki milki gelir ya da sansar gelir, kediyi öldürür. Ama kedi güçlüyse, psikoysa, bizim gibi tarzda biriyse o sansarın amına koyar. Yerden yere vurup paramparça eder. Tilkiye karşı bile geri vites yapmaz, korunur. Bundan dolayı da iyi bir şey seçmeye çalışıyorum. Ama sen ne yaparsan yap, kaderde ne varsa o çıkıyor bazen. Yani Nuri Baba'yı hatırladım bir an, Turabi'yi hatırladım bir an, Bozo'yu hatırladım bir an. Lan ne krallar sevmişti, ne krallar beslemişti. Vay dünya vay. <sighs> Kedilerle ilgili neler yaşadım neler ya, neler yaşadım neler. Vay dünya vay. Bir düşüneyim hele yaşadıklarımdan aktarabileceğim bu konuyla ilgili sizlere ne var?
Heh, kediler nankördür diyorlar ya. Nankör insan nasıldır biliyor musun? Defalarca iyilik yaparsın, onun karşılığında senin ona işin düşünce orospu çocukluğu yapar. Asıl nankörlük bu işte. Yani 10 gün yemek ver, bir gün verme sen yaramaz adamsın der. Ama kedi nasıl biliyor musun babam? 10 günü bırak, 2 gün, 2 gün. Ya bir gün ver, bir gün. Bir gün yemek ver, ikinci gün der ki bugün beni idare et yoktur falan filan der. Sana yaramaz adamsın der. Muamele gösterir. Demese de öyle muamele gösterir. Kediler bir gün Adana'da bir evden başka bir eve taşınacağım. Taşınacağım evde hani kedi ortamına müsait olmadığı için dedim hani hiçbirini de bağlamamışım, hapsetmemişim. Hepsi dışarıda kafalarına göre takılsınlar. Gitsinler işte başlarının çaresine baksınlar gibisinden 3-4 gün boyunca eve hiç uğramadım. Çünkü uğrasam gitmezler. Uğramadım ki hani dağılsınlar. Abi 3-4 gün boyunca belki 5 günde oldu tam emin değilim. 5 günün sonunda böyle gidiyorum mahalleye doğru işte eski eve doğru, tamam mı? Dedim ki acaba neredeler? İnşallah dedim gidecek de işte gittiğimde her biri dağılmıştır falan filan, başlarının çaresine bakmıştır. Çünkü gittiğim yerde bakmak gibi seçeneğin yok. Abi gittim, yemin billah ediyorum size. Olay ne oldu biliyor musun? Her gün her akşam normalde beni bekledikleri yer var ya, böyle duvarın üstünde küçük bir duvar vardı. O duvarın üstünde beni her akşam beklerlerdi. Lan baba bir gittim böyle köşeyi bir döndüm. Baktım o duvarın üstünde hepsi benim yolumu gözlüyor. Ya dedim siz nasıl bir meleksiniz ya. Yemin ediyorum ağladım, gittim hepsine sarıldım. Kucakladım, ondan sonra yemeklerini verdim. Yani bu hayvanların, bu meleklerin nankör olmak gibi bir ihtimali yok baba. Ama tüm bunlara rağmen yıllarca bize bir saplamışlar, bir saplamışlar. Beyinsiz sen saplarlar abi ya. Sloganım yani en son üniversite. Üniversite ortamına git mallarla dolu yani. Bildiğin mallar dolu yani. Mallar sürüsüyle dolu mesela bir sürü yer. İçlerinde binde bir düzgün çıkar. O da o kadar da olsun yani. Üniversiteden kaynaklı değil, o adamın içinde olduğu için yani. Okul onu geliştirmemiş. O çocuk öyleymiş zaten yani. Okey. Geliştirmenin velhasıl kelam okulu yok. Kendini geliştirmenin, ilerlemenin, değiştirmenin tek yolu var baba. Bilge insanları takip edeceksin. Eğer ki takip ettiğin insanlar bilge ise sana bir şeyler katar ve sen de her videoda bir şeyler kaparsın ve kendini geliştirir, düzelirsin. Ama takip ettiğin insanlar malsa ömür boyu bir mal olarak kalırsın. Yani bu kadar kolayken abi ikinci şıkkı tercih etmenin hiçbir mantığı, hiçbir gereği yok ya. Benim size tavsiyem, hayatınızda daha evvel bir sürü salak izlemiş olabilirsiniz. Bir sürü mallara prim vermiş olabilirsiniz. Yani hepsini bu şu an gözümün önünde bulunduruyorum. Hepsi salağın da salağın. Hiçbir tanesinde insanların yani böyle gelişmesi için faydalı insanlara, doğaya, ülkeye hiçbir şekilde yok ya. Hepsi salağın da salağı, boş boş zırvalıklar. O yüzden de hiçbirini takip etmenizin gereği yok. Buradan son kez söylüyorum. Yapmanız gereken böyle boş tiplere çizik çekmek ve sizin hayattaki kendinizi geliştirmeniz için sizlere eşsiz bilgiler sunan bu kralın değerini bilmek diyorum. Benden bugün de bu kadar. Bugünkü hayat okulumuzdan bu kadar. Başka bir videoda başka bir şekilde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun canlar. Doğaya, ülkeye hiçbir şekilde yok ya. Hepsi sağlağında sağlığa boş boş zırvalıklar. O yüzden de hiçbirini takip etmenizin gereği yok. Buradan son kez söylüyorum. Yapmanız gereken böyle boş tiplere çizik çekmek ve sizin hayattaki kendinizi geliştirmeniz için sizlere eşsiz bilgiler sunan bu kralın değerini bilmek diyorum. Benden bugün de bu kadar. Bugünkü hayat okulumuzdan bu kadar. Başka bir videoda başka bir şekilde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun canlar.